Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekeceğiz. Shark Bite oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda da Çağrı var. Çağrı merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Birazdan oyuna gireceğim inşallah.
Arkadaşlar şu an e, hareket etmiyor. Yani daha oyuna girmedi arkadaşlar. Benim tabletimde oynuyor. Arkadaşlar şu an sekiz yüz kırk tane dişim var. Biraz sonra oyuna gireceğiz arkadaşlar. E, şimdi birilerini izleyelim. Arkadaşlar e, ya da oyun başlayınca ben e, tekrardan durdurmaya başlayayım. Arkadaşlar e, şimdi başlayacağız. Ama Çağrı daha oyuna giremedi arkadaşlar. İnternet çok kötü.
Ben çıkıp bir daha gireyim istersen.
Arkadaşlar Çağrı e, çıkıp bir daha girecekmiş. Şu an yanımda Çağrı. Arkadaşlar ya lig hayatta kalmayı seçeceğim. Çünkü o çok güzel.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar köpek balığı acaba kim olacak? Benim yüzde üç şansım var. Adamın birinde yüzde yirmi dokuz. Aa! üç adam yüzde üç şansla köpek balığı oldu arkadaşlar.
Abi oyundan niye çıkmıyor ya?
Arkadaşlar oyundan çıkamıyor. Arkadaşlar bende paint silahı var. Köpek balığı gelse hayatının hatasını yapar. Köpek balığı ha serbest bırakılıyor arkadaşlar. Bu normal bildiğimiz köpek balığı arkadaşlar. Yani bedava olan. Niye ateş ediyorsunuz arkadaşlar? Az daha, az daha aşağı düşürdüm. Arkadaşlar köpek balığı nerede? Köpek, köpüş balığı. Köpüş balığı.
İnternette sorun var var.
Hmm. Çağrı bence sen ee, Çağrı bence sen oynama. Çünkü internet çekmiyor. Arkadaşlar şu an arkadaşlar köpek balığı geldi.
Bir daha deneyelim belki.
Arkadaşlar köpek balığı geldi. Arkadaşlar şu an ooo abi ne yaptı bu? Abi nerede köpek balığı? Hocam. Arkadaşlar şu merdiveni gerçekten. Ha buldum arkadaşlar bir tane. Nerede? Arkadaşlar hayatımın hatasını yapar. Şurada olmalı. Arkadaşlar şu an köpek balığını gözükmüyor. Arkadaşlar gördüm. Sıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar Çağrı e, bir kere yani böyle.
Arkadaşlar şu an köpek balığı köpek balığıyla savaşıyoruz. Arkadaşlar köpek balığı yanımdan geçti. Arkadaşlar köpek balığı yanımdan geçti. Arkadaşlar köpek balığı altında. Köpek balığı altında. Evet. Arkadaşlar şu an köpek balığı buradan alıyorum. Ama çok kırda. Nerede şu an? Şurada. Abi bunlar niye bu kadar çok ya? Normalde bu kadar olmuyor sanki. Galiba tek başıma saldırabilirim şu an. Arkadaşlar şu an en çok adam yapan benim. Abi.
Altta bir şey var.
Abi nerede? Allah köpek balığı altında. Arkadaşlar denize girdi. Denize girdi. Abi. Arkadaşlar gece oldu. Allah. Köpek, köpek balığı arkadaşlar çökertiyor burayı. Arkadaşlar.
Oo öldü.
Arkadaşlar yiyor beni. Arkadaşlar da.
Süre bitiyor. Son beş saniye.
Arkadaşlar kazanacak mıyım?
Gidiyor.
Kazanacak. Kazandım.
Oh.
Abi. Ya otuz saniye varmış. Abi. Aa. Vur abi. Vur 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 vur. Arkadaşlar köpek balığı göremiyorum şu an. Nerede?
Süre dal.
Arkadaşlar suya daldım. Ama köpek balığı hala göremiyorum. Köpek balığı nerede abi? Abi nerede? Bir kıyıya çıkalım. Arkadaşlar şu an suya çıktım. Ama köpek balığı hala göremiyoruz. Abi köpek balığı. Aa, helikopter.
Helikopter gelmiş.
Gel. Hayır. Çıkacağım. Arkadaşlar çıktım. Hayır.
Silah buraya.
Arkadaşlar çıkıyorum. Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar yetmedi. Arkadaşlar ters taraftan çıkmışım ya.
Ters taraftan çıkmış ya.
Abi bu ne ya? Arkadaşlar üzgünüm. Arkadaşlar üzgün olduğum için sizden bir abone bir de beğeni istiyorum lütfen. Bu videoya bir beğeni ve bir de abone istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an birinciyim ama ölü birincisiyim. En çok yaşayan benim.
Dat dedi dut dedi bu bir de bu.
Of, ben çıktım ya.
Arkadaşlar Çağrı giremeyecek durumda. Ben oynayacağım artık arkadaşlar. Arkadaşlar burada Çağrı var ama çıktı şu an. Çağrı sen arkadaşlar ee, yargı yok. Yargı seçelim. Hayatta kalma. Arkadaşlar Shark Bite'ın devamını istiyorsanız en az bir iki like istiyorum. Arkadaşlar köpek balığı olmadık.
Arkadaşlar size güveniyoruz. Size inanıyoruz. Hadi biz, siz bize bir
Aa arkadaşlar şu an benim bir tane takipçim geldi. Arkadaşlar bu benim takipçim mi?
size güveniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar galiba bir tane takipçim geldi.
Siz, siz bize on like atarsınız arkadaşlar.
Abi çekiç kafa. Arkadaşlar galiba galiba benim e, takipçim.
Onda da paintball var.
Aynen. Arkadaşlar galiba benim takipçim. Oyuncu Pro'su yazdı çünkü. Galiba benim takipçim arkadaşlar. Da
Arkadaşlar siz de bunu yazarak önce Pro'su altmış üç yazarak e, Emirhan'ı bulabilirsiniz.
arkadaşlar oyuncu Pro'su altmış üç yeni hesabım bu arada. Robux, Robux almayı düşünüyorum. Arkadaşlar şu an köpek balığını göremiyorum. Abi ne şu an? Nerede şu an? Abi yan, yanı çökertiyor. Nerede?
Oo, az önce oradaydık.
Abi, abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Nerede şu an? Abi. Allah! Arkadaşlar aşağı düştüm. Arkadaşlar aşağı düştüm. Hemen, hemen çıkmam lazım. Şu merdiveni çık. Hayır. Arkadaşlar. Yardım edin. Ben selam. Arkadaşlar. Arkadaşlar düşmek için her şeyi yapıyordum. Arkadaşlar düşmedim. Arkadaşlar bu burada on like az gelir. Arkadaşlar bu pro on like çok az gelir. yirmi like istiyorum arkadaşlar. yirmi like atarsanız çok.
Bir daha abone olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar çok sevinirim. Abi ne oluyor şu an? Köpek balığı nerede? Oha.
Oha.
Oha abi. Nerede şu an? Abi kafanı ters tuttu. Neyse şuraya çıkalım. Arkadaşlar şunun üstüne çık. Abi o da mı gitti? Şu bari şunun üstüne çıkalım. Abi köpek balığı görünmez mi? Köpek balığı neden görünmez özellikle mi? Abi nerede bu köpek balığı? Arkadaşlar ben dalacağım suya. Ama suyun dibinde yok. Allah Allah.
Bence suda gezin biraz oksijenin bitene kadar.
İyi de oksijenim bitiyor.
Tam çok az kalana kadar su.
Bu mu? Değil. Bakın. Allah! Burada, burada.
Arkadaşlar vuruyorum.
Kanka sadece sen kaldın galiba.
Bir dakika bakalım arkadaşlar. Evet. Ay, oha daha çok iş varmış. Arkadaşlar daha çok iş varmış. Arkadaşlar oksijenim var. Çok. Arkadaşlar ne yapıyor?
Helikopter.
Abi helikopter yok mu? Abi çıkamıyorum. Arkadaşlar şu an herkes yeniyor. Arkadaşlar şu an Charles Stumble Guys oynuyor. Arkadaşlar helikopter gelmedi bu sefer.
Arkadaşlar ne yapıldı? Roblox açılmıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an abi. Abi bak abi.
Stumble Guys oynuyor. Arkadaşlar. Pro kanal arkadaş.
Abi abi köpek balığı üstümden geçti. Hadi beni. Arkadaşlar şu an sadece ben vuruyorum.
Allah Allah.
Arkadaşlar ben vuruyorum sadece. Abi diyecektim.
Abi ya.
Abi ya arkadaşlar ee, arkadaşlar kusura bakmayın. <clears throat> Sesim az geliyorsa gerçekten kusura bakmayın. Yeni oyunlar da gelecek arkadaşlar. Köpek balığı sıkın arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Arkadaşlar iste.
Helikopter geldi, helikopter geldi.
Hadi ay gördüm gördüm. Hayır. Hayır.
Ama sen
Koş. Arkadaşlar helikoptere çıktım. Çıktım. Sen. Oh
dışarıyı göster, dışarıyı.
arkadaşlar. Arkadaşlar şu an helikopter.
Dışarıyı gösterme.
Arkadaşlar köpek balığı yedi. Arkadaşlar şu an bin kırk tane dişim oldu ve birinciyim. Arkadaşlar dükkanda bir şey alalım.
Helal, helal.
Köpek balığı alalım mı? Bence gerek yok. Tekne alalım. Arkadaşlar şunu alalım mı ya? Korsan gemisi.
Korsan gemisi.
Arkadaşlar.
Ama bence biraz daha biriktir. Bence arkadaşlar bunu al.
Arkadaşlar şu bence bunu alacağım aynen. Ben bunu biriktirip alacağım. Arkadaşlar şu an yüzde dokuzluk şansımız var.
Arkadaşlar bilmiyorsanız söyleyeyim, o e, ördek şeye denizaltı.
Çok iyi denizaltı. Aynen.
Arkadaşlar yüzde yirmi beşlik adam oldu.
Ama güzel.
Arkadaşlar Viking gemisini alalım. Herkes de.
Biz de onun denizaltı olduğunu bize e, bir çocuk join gönderdi.
Aynen. Evet arkadaşlar.
E, biz de oradan gördük.
Arkadaşlar bir. Aynen arkadaşlar.
O yüzden size de paylaşmak.
Arkadaşlar bir tane takipçim geldi gemime. Samet. Samet. Samet arkadaşımız. Sana selamlar olsun Samet. Arkadaşlar köpek balığı geliyor. Aç köpek balığı. Arkadaşlar Viking gemisi bence güzel.
Hayır.
Arkadaşlar takipçim. Arkadaşlar takipçim düştü, onu alayım.
Uy.
Takipçim gel.
Kazandım.
Takipçim. Arkadaşlar takipçimle beraber köpek balığını alıyoruz. Ama de, gece oldu. Şu an nerede?
Arkadaşlar. Ben gece oynamayı sevmiyorum ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gemimiz battı. Çağrı işte denizaltı dedim böyle.
Ama oksijenim bitiyor.
Arkadaşlar şu an deniz altından gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu gemiden hiçbir şey olmaz. Ben çıkacağım.
Allah başlamış.
Arkadaşlar köpek balığı oyundan çıktı. Arkadaşlar abi yukarı çıkıyorum. Hayır. Bütün takipçilerime selamlar olsun. Samet altı Yiğit altmış üç sana selamlar olsun. Arkadaşlar o...
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Size çok değer veriyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar köpek balığıyım.
Ah be.
Arkadaşlar köpek balığıyım. Arkadaşlar ben köpek balığı olarak oynamayı pek bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım. Biraz öğrenmiştim.
O da kimden? Tabii ki de yan, yandaki arkadaşlar.
Tabii ki de Çağrı'dan arkadaşlar öğrendim. Arkadaşlar şu an inşallah yapabilirim.
Hayır yapabilirsin.
Arkadaşlar şu an ben geliyorum. Aç köpek balığı geldi. Çekin yoldan. Arkadaşlar şu an şuradan gidiyoruz.
Kanka üstüne bas. Tutsana. Kanka ilerletme. Sen gitme. Oğlum öyle yapma. Bak elini sadece orada tut. Elini sadece orada tut. Kımıldatma. Elini kımıldatma. Aşağı kımıldatma elini. Oğlum. Biraz daha öğreneceksin. Kımıldatmayacaksın elini.
Arkadaşlar şu an bir tane denizaltı yapıyorum.
Oha oyun başlamış ki. Yapma ya. Hadi abi ya oyuna bak. Arkadaşlar ping oluyor.
Arkadaşlar şu an olmuyor.
Hayır.
Arkadaşlar şu an denizaltı yedim. Ama insan yedim.
Oha abi.
Arkadaşlar şu an bir tane denizaltının peşindeyim.
Oha! Adam beni ittirdi. Bir yumrukla ittirmedi. Arkadaşlar. Oo kanka. Oyun o kadar donuyor ki.
Arkadaşlar şu an köpek balığı ne yapacağımı bilmiyorum.
Hayır. Ben kazanacağım.
Arkadaşlar şu andan evet.
Hayır.
Arkadaşlar şu an ne yapayım?
Yes! Ben kazandım. Ben kazandım. Son anda atladım.
Arkadaşlar Çağrı kazanmış. Ama ben yapamıyorum.
Abi öl. Öleceğim. Öl daha iyi ya.
Arkadaşlar yedim. Yedim. Arkadaşlar yedim.
Oo, Hot Wheels.
Arkadaşlar Çağrı ee, şu an tablet İstanbul ders oynuyor. O yüzden öyle konuşuyor.
Arkadaşlar. Hiç görmedim de o yüzden. Hiç bilmiyorum ben böyle bir İstanbul dersi. O yüzden.
Arkadaşlar şu an hiç mi hiç bilmiyorum yani.
Arkadaşlar Emirhan köpek balığı olmayı bilmiyor.
Arkadaşlar yedim, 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 yedim.
Ben de Stumble Guys oynamayı bilmiyorum.
İkimiz de bir şeyin pro değil.
Şöyle ben gittim mesela. O araba. Araba geldi.
Arkadaşlar birkaç kişi yedim. Şu pervane izin olduğu yere gidelim.
Kanka. Ne oluyor oğlum, bu ne?
Galiba.
Hayır ya. Yeni. Haydi Emirhan yaparsın. O tekmeyi ye, o tekmeyi ye.
Arkadaşlar şu an hızlı değilim. O yüzden
Çünkü basmıyorsun. Çünkü buna basmıyorsun böyle.
arkadaşlar buna basın.
Zaten yenildi.
Arkadaşlar yenildim ya. Neyse. Arkadaşlar şu an sadece iki kişi mi yedim? Hayır, dört kişiymişim arkadaşlar. Yukarıda da iki tane kişi var görüyorsunuz. Yani toplamda dört kişiymişim arkadaşlar. Bence bu büyük bir başarı. Arkadaşlar oyuna bug oldu. Hala gel buraya. Yiyeceğim seni.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük videomdan da bu kadar olsun. Hatta e, son bir tane harita oynayalım. Ondan sonra bu video bitsin. Arkadaşlar. Bakalım ne olacağız arkadaşlar. Kesinlikle masum olacağız da.
Masum mu?
Yani masum dediğin insan.
Katil kim mi oynuyor?
<laughs> Yani insan. Arkadaşlar e, ben kendi... Aa doğru, gemi yok ki. Arkadaşlar yine böyle arkadaşlar bug oldu. Arkadaşlar denize düştüm. Denize düştüm. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Çünkü bizim e, geç kaldığımız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.